Kur'an'da İncil'in Hazreti İsa'ya verildiği ve İncil ehlinin İncil'i uygulaması gerektiği yazılı. Fakat günümüzdeki İncil denilen kitaplar biri tarafından Hazreti İsa'nın yaşadıklarını doğru veya yanlış olarak anlatıyor. Bu kitaplar İsa şöyle dedi, şöyle yaptı şeklinde anlatım yapıyor. Bu kitaplar Hazreti İsa'ya verilen İncil değilse o İncil nerede?
Şimdi biz e, bakarız, Kur'an-ı Kerim'le karşılaştırırız. Kur'an'a uyan kısımları şeydir. Biz biliyoruz ki daha sonraları birçok yeni İncil'ler yazılmış. Yani sonra uydurulmuş bir takım şeyler var. İşte falan, falanın İncil'i, filanın İncil'i, filanın İncil'i falan diye. Ama hepsinde de Kur'an-ı Kerim'le karşılaştırdığımız zaman uyuşan kısımları olduğu gibi alır. Diğer kısımlarını zaten onlar da savunamıyorlar. Savunabiliyorlar mı?
Hayır hocam, buna şöyle de cevap verebiliriz. Şimdi İncil'i okuduğunuz zaman Hazreti İsa'nın tevhid davetini görüyorsunuz. Hatta bu soruyu soran arkadaşımız İncil'de dağ vaazı diye bir bölüm var. Sanıyorsa, yanılmıyorsam Matta İncil'inde olacak. Hocam orada Markos İncil'inde de bazı ifadeler var. Diyor ki mesela Hazreti İsa, Tanrı'nın diyor buyruklarını, kendi geleneğinizi, kendi el yazılarınızı, kendi yazdıklarınızı, düşüncelerinizi insanlara anlatmayı ve Allah'ın buyruklarını reddetmeyi ne de güzel beceriyorsunuz diyor. Kendi törenizi yaşatmak için. Mesela orada şunu söylüyor. Şöyle söylüyor Hazreti İsa. İşte diyor, önce diyor peygamberleri ölü, öldürüyorsunuz. Ondan sonra ona kabirler, mabetler inşa ediyorsunuz. Siz din adamları diyor, insanları diyor, e, bu kendi tarafınıza çekiyorsunuz. Mevcut durumlarından iki katı daha fazla cehennemlik yapıyorsunuz. Yani İncil'e baktığımız zaman Hazreti İsa'nın tevhid mücadelesi ve bunun sonuçları olan ifadeler fazlasıyla var. O zaman burada şunu diyeceğiz. İncil'in içerisinde Hazreti İsa'nın bozulmamış saf, temiz mesajı, çağrısı aynen duruyor. Bunun sağına soluna ilaveler yapılması İncil diye bir kitabın olmadığı ve mesajın korunmadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le birlikte okunduğu zaman bu meselede çok rahat bir şekilde çözümlenebiliyor.